Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere akü şarj aleti Einhell'in C B on M modelini tanıtacağım. Gayet kaliteli bir cihaz. Şöyle özelliklerinden biraz bahsedeyim. Ee, içeride bir işlemcisinin olduğunu, L C D ekranının, garaj modunun olduğunu ve beş derecenin altındaki kış sıcaklıklarında bile normal çalışabildiğini söylüyor. E, artı güç kaynağı ve rekondüksiyon modu olduğunda bizlere belirtiyor. Normalde beş modu var arkadaşlar. on iki volt iki yüz ampere kadar güç veriyor. Otomatik şarj yapabiliyor. on amper maksimum gücü var. Ve I P altmış beş suya ve toza dayanıklılık garantisini almış bir ürün. Alman malı arkadaşlar. İçiniz rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle koskocaman bir kutuda geliyor. E şu anda görmüş olduğunuz gibi motosikletimin şarjını yaptım. Videonun devamı geliyor arkadaşlar. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Alman malı Einhell'in görmüş olduğunuz gibi bir akü şarj aleti var. Model numarası B C on M. Açıkçası en dolusu ve en iyisi bu diye geçiyor. C B iki, C B dört, C B altı modelleri de var. Hem bir kutu açılışı yapacağız hem de motosiklet aküm üstünde bir deneme yapacağız arkadaşlar. Şimdi akümüz şöyle bir koyalım şunu bir. Makinamızı bir çıkaralım. Evet. Dostlar, ürün oldukça kallavi, oldukça büyük bir ürün. Şöyle göstermiş olayım. Neredeyse bir avuç kadar büyük. Evet, şu kısmından hemen bir şarj aletimizi çalıştırmak için prize takıyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi açıldı. İki tane ucumuz var. Siyahı siyaha, kırmızıyı kırmızıya takacağız. Fakat, e, öncelikle takmadan evvel ben bir modlarını size tanıtayım. Şöyle beş farklı modu var. Bu standart. Standart bir şarj sağlıyor. Burada A G M aküleri şarj etmenin modu. Bu kış modu. Kış modunda aküyü sürekli bağlıyorsunuz ve o kendi kendine otomatik şarj edip duruyor. Bu arada bu cihazda on ampere kadar hızlı şarj desteği var. on iki voltluk on ampere kadar. Kış modunda bırakırsanız akünüzü, diyelim aracınızı binmeyeceksiniz. Akünüzü söktünüz, kış boyunca takıp kendi kendine hep bir ayarda tutmasını sağlayabilirsiniz. Ve şöyle basılı tuttuğumuz zaman reconditioning, yani İngilizcesi reconditioning, Türkçesi yeniden kondisyon etme. Akünün kondisyonunu düzenleme modu var. Bir daha bastığımız zaman burada da destek modu var. Sürekli bir destek sağlıyor. Ee, bu modlardan çıkmak için de şöyle tekrardan basılı tutarsak standarda geri dönüyor. Tek tuşu var yani, başka da hiçbir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi oldukça büyük bir akü. Akü şarj aleti daha doğrusu. Şöyle hemen dostlar kırmızıyı kırmızıya bağlayalım. Evet, siyahı da siyaha bağlayalım. Ve bakalım. Evet, bakın şarj etmeye başladı. Akümüzün voltajı şu an biraz düşük. on üç nokta üç voltta arkadaşlar. Ee, yani bu aküyü daha önce ben motosikletimde kullanıyordum ve sis farını açık unuttuğum için açıkçası iki kere süzdürmüştüm. E, dolayısıyla da biraz yani kondisyonu düşmüş. Normalde kendi üstündeki değerlere baktığımız zaman on dört nokta dört volt ile on dört nokta sekiz volt arasında olması gerektiğini söylüyor. Evet, biz de bu yöntemle ne yapacağız? Akümüzü on dört voltun üstüne çıkarmaya çalışacağız. Standartta da deneyebiliriz. Bakın ne gösteriyor. on üç on dört volt civarına çıktı. Çünkü daha önce bir şey yapmıştım. Rekondisyon moduna tekrardan alayım. Evet. Şöyle aç, e, aküyü bir daha bir kondisyonunu düzeltsin. Birkaç saat böyle bekleteceğim. Evet, kutudan başka hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Kablosu oldukça uzun. Şöyle göstereyim size. Evet, buradan buraya doğru gelebiliyor. Buradan da şöyle bir yaklaşık olarak bir metrelik bir kablomuz var diyelim. Durum bu şekilde. Bakalım akünün kondisyonunu yenileyebilecek mi? Birkaç saat ben bekleteceğim. İşe yarar cihazlar arkadaşlar. Eğer arabanız, motorunuz veya işte çocuğunuzun akülü arabası varsa, akülerle ilgili sürekli sorun yaşıyorsanız bence faydalı bir cihaz. Ben Hanifi Gündedur dostlar. Takipte kalın. Bence faydalı bir ürün, almanızda fayda var diyorum. Görüşmek üzere.